DOKAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımız 2011 yılında kanun hükmünde kararname ile kurulmuş. O zaman kurulduğunda 8 ilimiz vardı. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt illeri. Daha sonra Tokat ilimiz eklendi 2016 yılında. 2020 yılında da Çorum ve Amasya eklenerek 11 il bağlı konuma geldi. Tabii kuruluşunda turizm odaklı hedeflerle kurulmuş bir yapımız vardı. Ama zaman içinde tarım, hayvancılık, eğitim, kültür başlıklarımız da eklendi. Turizm Master Planı bittikten sonra da Yeşil Yol eklendi. Bu doğrultuda ana 6 başlıkta çalışan bir kurumuz. Tabii misyonumuz ve hedeflerimiz olarak şunu söyleyebiliriz. Doğu Karadeniz bölgesine sahip olduğu kaynakları değerlendirmek.
Evet.
Öncelikli hedeflerimiz. Bölgeler arası gelişmişlik farkını ortadan kaldırmak. Yine yörede yaşayan insanların gelir düzeyini artırmak ve yaşam kalitesini yükseltmek. Ulusal düzeydeki ekonomik gelişme ve sosyal istikrar hedeflerine katkıda bulunmak hedefleriyle, misyonuyla çalışan bir kurumuz. 2014-2018 yılları arasında bir eylem planımız vardı. Tabii biz eylem planlarımız, stratejik planlarımız önemli.
Tabii. Doğru.
Daha sonra 2021-2023 eylem planımızı uyguladık. 2024-2028 eylem planı ile ilgili bir sürecimiz var. Onu da yürürlüğe koyacağız inşallah. 2024 bütçemiz 597 milyon lira.
Evet.
2025 bütçemiz 1 milyar 18.
1 milyar 18.
Şunu da söyleyeyim, sadece 1 milyar 18'de kalmayabiliriz.
Evet.
Bazen ek bütçe alıyoruz. Ben inanıyorum ki Haziran'dan sonra devletimizin kaynaklarından biraz daha fazla istifade edeceğimizi düşünüyoruz ve bütçelerimizin artırılması ile ilgili bir süreçlerimiz olacak.
Evet. Bir süreçlerimiz.
Çünkü yeni eylem planımıza baktığımızda üzerimize çok ciddi şekilde sahadaki yatırımlarla ilgili, projelerle ilgili sorumluluk veriyor.
Tabii.
Bu sorumluluğumuzun da üzerinden gelinmesi için bütçelere ihtiyaç var.
Doğru.
Bu bütçelerimizi de en iyi şekilde kullanacağız. Hangi alanlarda kullanıyoruz?
Evet.
Bütçemizin ağırlıklı kısmını tarım ve hayvancılıkta.
Tarım ve hayvancılık.
Neden? Özellikle pandemiden sonra doğru gıdaya, doğru besine ulaşmak için Tarım ve hayvancılığın üretiminin önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii, desteklenmesi lazım.
Bu doğrultuda da tarım ve hayvancılıkla ilgili projelerimiz var. Turizm Master Planı çerçevesinde turizm ve yeşil yolla ilgili projemiz var. Bir de eğitim ve kültürle ilgili de projelerimiz var.
Evet.
2018 yılında Turizm Master Planımıza son şeklini verdik.
Evet.
Özellikle biz hem tarımla ilgili, hem hayvancılıkla ilgili, hem turizmle ilgili hedeflerimiz var.
Evet.
Turizmde turizm master planı yaptık. Ama hayvancılık ve tarımla ilgili de master planı gibi önümüzde hedeflerimiz var.
Evet.
Ama turizme dönersek bizim bu master planımızın çerçevesinde içinde yeşil yol var, turizm destinasyon alanlarımız var, imar çalışması yaptığımız alanlar var.
Evet.
Yeşil yolun çevresinde kış ve yaz turizme konu olabilecek alanlar var. Hepsinin bunlarla ilgili çalışmalarını ayrı ayrı başlıkta yürütüyoruz. Ama Yeşil Yol özellikle 4622 kilometre toplam yol ağımız var.
Toplam yolu.
Bunun 2854 kilometresi DOKAP'ın hedefleri arasında.
Hedefler arası.
Diğer kalan kısmı da karayollarının hizmet alanı içinde. Bizim hedeflerimiz arasında olan 2854 kilometresi büyük şehirlerin olduğu 3 ilimizde büyük şehirlerle bu yollarımızı, altyapısını, üst yapısını yapıyoruz. Diğer illerimizde de özel idarelerimizi, valiliklerle bu yolları yapıyoruz. Bugüne kadar 9 ilde 243 projeye bugünkü rakamlarla 6 milyar 100 milyon liralık bir kaynak kullandık.
Kaynak.
2025 fiyatlarıyla. Yeşil Yol'un ana hedefi işte Tokat'tan, Samsun'dan başlayıp ta Sarp sınırına kadar, Şavşat'a, Ardanuç'a kadar, yani en üst nokta için söylüyorum.
Evet. Yaylalar yolları.
Yaylaları bir şekilde var olan yolları bağlıyor. Şimdi buradan Çambaşı'ndan
Evet.
özellikle Perşembe Yaylası'na gidiş güzergahına bir bakalım.
Evet.
Ya tamamıyla bozkır, hiç harcı olmayan yerde var olan yolları birleştirdik.
Birleştirmiş.
Ve standartlarını geliştiriyoruz. Yani orada iki araba karşılaşırsa birbirine yol verecek şekilde yolu 7 metre yapıyoruz. Bazı yerlerde yolun alt tarafında duvar lazım. Bazı yerlerde üst tarafında duvar lazım. Tabii çok fazla yüzeysel sularımız var. Bunların geçişleriyle ilgili su kanalları yapıyoruz, baksları yapıyoruz, menfezleri yapıyoruz. Yani yolları bir standartta turizm yolu olarak vatandaşın hizmetine, sektörün hizmetine sunuyoruz.
Evet. Hizmet.
Bugüne kadar yaptığımız çalışmalar turizm master planı hazırlanırken hedefimiz 1 milyon 275 bin turisti.
Evet.
Bugün ne oldu biliyor musunuz?
Evet.
3 milyona yakın turist alıyoruz yılda.
Hedefimizi 3 katına çıktı. Evet.
Yani çok önemli bir noktaya geldik.
Çok güzel.
Bu tabii hedefler özellikle yeşil yolla birlikte bugünlere kadar şekillendi.
Birlikte.
Kırsal kalkınmada özellikle Turizmdeki yapılan çalışma da kırsal bir kalkınmadır.
Tabii, doğru. Zaten başlı başına yeşil yol, doğru.
Tabii. Hayvancılıkla ilgili yaptığımız çalışmalar kırsal bir kalkınmadır.
Kırsal kalkınma, doğru.
Tarımla ilgili yaptığımız destekler kırsal bir kalkınmadır.
Doğru.
Şimdi biz tabii hayvancılıkla ilgili birkaç konuyu özellikle buradan içini açmak isterim.
Evet. Tabii.
Mesela biz kanatlı hayvanlarla ilgili ciddi şekilde projelerimize destek veriyoruz.
Evet.
Bakıyorsunuz Ordu Büyükşehirimizin, ilçelerimizin, tarım teşkilatımızın üreticilerle birlikte yaptığı çalışmalar ciddi noktalara geldi.
Evet.
Şunu söyleyeyim, biz Ordu'daki fındık altı tavukçuluğu veyahut işte yumurta üretimi ile ilgili verdiğimiz destekler bugün tarım kredi kooperatiflerimizin marketlerinde satılan yumurtaların paketlerine bakarlarsa Ordu üretimi diye yazıyorlar.
Evet. Evet. Evet, çok güzel.
Biz burada Ordu'da yarka üretimine destek verdik. Burada yem fabrikası açtık.
Evet.
Paketleme fabrikası açtık.
Çok güzel.
Ve üreticilerimize yarkalar dağıttık, kümeslerini yaptık. Ama bugün orada üretilen kanatlı hayvanlarımızın yumurtaları raflarımızı zenginleştirdi.
Süslüyor. Çok güzel.
Ve raflarımızda ağırlıklı da Ordu'dan üretilen yumurtaların satışı yapılıyor.
Çok güzel.
Yine kıyı balıkçılığı ile ilgili, tatlı su balıkçılığı ile ilgili modernizasyonlar yapıyoruz.
Evet.
Çiftliklerimizin makine ekipmanlarımızı yeniliyoruz. Bölgemizde özellikle hayvansal gıdaların doğru bir şekilde bir zincirle taşınması ile ilgili, üretimi ile ilgili süt sağım makineleri veriyoruz. Bunlarla ilgili soğutma tankları veriyoruz, nakil araçları veriyoruz. Bunlar hepsi tarım ve hayvancılıkla ilgili yaptığımız önemli çalışmalar. Tarımla ilgili özellikle bölgemizdeki tıbbi aromatik bitkilerin üretimini önemsiyoruz. Neden?
Evet.
Çok ciddi şekilde ithal ediyoruz biz.
Doğru.
Hem onların ekstratı, tozu, yağı, tüm bileşenleriyle ilgili ithal ettiğimiz tıbbi aromatik bitkilerin bir çeşitliliği var. Biz de diyoruz ki Doğu Karadeniz bölgesi, Karadeniz bölgesi özellikle yağış rejimi bakımından yeşil bir coğrafya.
Evet.
Bu yeşil coğrafyada da yağmurun olduğu her yerde çok ciddi şekilde tıbbi aromatik bitkiler var.
Evet.
Biz bu tıbbi aromatik bitkilerin üretimine destek veriyoruz. Bununla birlikte tarımsal örgütlerimize de destek veriyoruz. Neden? Sonuçta bunların üretiminin bir kısmında üreticilerimiz var, çiftçilerimiz var.
Tabii.
Bu üretilen ürünlerin bir kısmında da sürecinin devamında da tarımsal örgütler var.
Doğru başkanım.
Bunlar kooperatiflerdir, üretici birlikleridir, her türlü üretici birliklerdir. Yani hem hayvansal gıda ile ilgili hem tarımsal gıda ile ilgili, bunlarla ilgili hepsiyle ilgili ayrı ayrı desteklerimizi bugüne kadar o kırsal kalkınma ile ilgili desteklerimiz oldu.
Tabii.
Bundan sonra devam edeceğiz inşallah.
Evet.
Çay ve fındık kendi ayağı üzerinde duran iki önemli ürünümüz.
Doğru. İki tane ürün. Tabii. Ürünümüz doğru.
Birisinin DOKAP bölgesi tamamı, çayın tamamı bölgemizde yetiştiriliyor.
Doğru.
İkinci altın ürün dediğimiz fındığın ağırlıklı kısmı yine bu bölgede yetişiyor.
Evet. Yine DOKAP bölgesinde yaşıyor. Evet.
Ama dünyanın da en önemli üreticilerinden bir tanesiyiz fındıkla ilgili.
Evet. Tabii.
Neredeyse 3 milyar dolarlık bir ihracat söz konusu.
Evet. İhracat tabii.
Yani böyle bir ürün, altın değerinde bir ürünümüz var.
Doğru.
Tabii bunların süreçleriyle ilgili desteklerimiz var.
Evet.
Şunu söyleyeyim, mesela Rize'de özellikle Rize Belediye Başkanlığımızın Rahmi Bey'in güzel bir projesi vardı.
Evet.
Çay atığından filoliz yöntemiyle mangal kömürü ve enerji üretimi projesi.
Aa, çok güzel.
Hatta şimdi kedi kumu üretimi de yapılıyor.
Kedi kumu.
Şimdi çay atığı hakikaten değersiz bir atık.
Evet.
Ama şimdi değerli hale geldi.
Şimdi değerli hale gelecek.
Bununla birlikte yine Recep Tayyip Erdoğan Üniversitemizin çay alanlarının yenilenmesi, bunlarla ilgili fizibilite çalışmaları ile ilgili desteğimiz oldu.
Üniversitemizin desteğimiz.
Yine Rize Ziraat Odası'nın çelikleme yöntemiyle fide üretimiyle ilgili desteklerimiz oldu. Fındıkla ilgili Fındık Araştırma Enstitümüz var. Buradaki fındık alanlarının yeni bir üretim alanına dönüştürülmesi lazım. Çünkü bakıldığında Ordu'da, Giresun'da fındık alanlarımız maalesef yaşlandı.
Evet. Evet.
Zaman zaman her başlıkta nitelikli proje alamıyoruz.
Evet.
Onu görüyorum.
Evet.
Şunu da söylemek isterim. Yani yanlış anlaşılmasını da istemem.
Tabii. Evet.
Özellikle sahil kesimindeki illerle ilgili fındık ve çay bizi hem tembelleştirdi hem de kısmen de tabiri caizse kör etti gibi yani.
Evet. Böyle bir eleştiri de var. Şöyle. Evet.
Başka bir şeyi göremiyoruz, başka bir şeye de yönelemiyoruz.
Evet. Yönelemiyoruz.
Biz istiyoruz ki fındık ve çay ne zaman?
Evet.
İşte mevsimi 5 ay.
5 ay.
İkisinin de mevsimi 5 ay.
Doğru.
Onun haricinde çok fazla bir şey yapmıyoruz. Yani fındığın işte bir bahar mevsiminde belki bir altını temizlemekle ilgili, o dikenliklerden, var olan otlardan temizlemekle ilgili bir sürecimiz var.
Evet. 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 Doğru. Tabii.
Çayda da işte Nisan ayına geldiğimizde kısmen gübre dökmek ve çay alanlarının çevresini işte budamak ve temizlemekle ilgili sürecimiz var.
Evet.
Onun haricinde 6 ay kesin hiçbir şey yapmıyoruz.
Evet.
7'ye yakın aslında bir şey yapmıyoruz. Bunun dışında aslında bölgedeki alanlarımızın tarım ve hayvancılıkla ilgili projeler gelsin. Bu ara dönemde de üretim ve istihdam odaklı farklı kaynaklarımızı değerlendirelim.
Evet.
Kazanalım istiyoruz.
Tabii.
Ama maalesef bu konuda istediğimiz kadar Sahil illerimizden proje gelmiyor. Artvin'dir, Gümüşhane'dir, Bayburt'tur. Son dönemlerde ilgili kurumlarımız, belediye başkanlıklarımız, valiliklerimiz daha nitelikli proje gelmesiyle ilgili gayretleri var. Bu eksikliği hissetmiyoruz. Tabii biz biraz da yönlendirici oluyoruz. Gittiğimiz zaman 2021-2023 eylem planımı gittim. Her ilde ben anlattım.
Evet.
Kurumları topladık. Valimizle birlikte çıktık kürsüye, ben eylem planımızı anlattım. Şimdi 2024-2028 eylem planımız çıkıyor. Her ile gideceğim. Sayın Valimize diyeceğiz ki Sayın Valim, heyeti toplayın, DOKAP'a proje yapabilelim kurumları bir araya getirin.
Evet.
Ben onlara sunum yapayım. Soru cevapla önümüzdeki süreci nasıl yürüyeceğimizi şekillendirelim. Sonuçta beraber yürümek mecburiyetindeyiz.
Tabii.
Ben sahadan, illerimizden, kurumlarımızdan nitelikli proje almadıktan sonra ben bir şey yapamam.
Tabii.
Yani bu kaynakları doğru değerlendiremem.
Doğru. Evet.
Benim için kaynakları doğru değerlendirmem lazım ve sürdürülebilirlik oluşturmam lazım. Bugüne kadar Rabbime şükrediyorum. Elhamdülillah iyi projeler aldık, iyi projeler uyguladık. Bundan sonra da 2024-2028 eylem planımızı da sahada uygulamakla ilgili yine eşgüdümlü olarak sahadaki tüm paydaşlarımızla faydalı çalışmalar yapacağız inşallah.
Evet.
Biz hem gençlerimizle ilgili hem kadınlarımızla ilgili önemli hedeflerimiz var.
Evet.
Hem üretim odaklı bunların geleceğe hazırlanması, hem eğitim süreçlerinde daha nitelikli bir hedef koyulması ile ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Tabii.
Özellikle teknoloji ile ilgili yapılan çalışmaları önemsiyoruz. Çünkü gençliğin bu tarafta biraz hevesi var.
Tabii.
Bu hevesine de biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı DOKAP Kalkınma İdaresi olarak bunların projelerine destek veriyoruz. Çalışma hayatında da yine aynı şekilde sivil toplum örgütleriyle birlikte yapılan hem gençlerimizin içinde olduğu hem kadınlarımızın içinde olduğu birçok STK'ların projelerine destek verdik.
Projeye evet destek veriyoruz.
Onların üretim istihdam odaklı her projesi bizler için çok kıymetli.
Evet.
Ve bölgemizde 137 tane tarımsal örgüt kadın kooperatifimiz var. Sadece kadın kooperatifimiz var.
Çok güzel.
Bunlarla ilgili yaptığımız çalışmalar ayrı. Üretici birliklerimiz var. Bunlarla ilgili yaptığımız çalışmalar ayrı. Tabii bölgede bu yağış rejimlerinden dolayı artık sulama projeleri bizim için çok kıymetli hale geldi.
Evet.
Tarım yapacaksak muhakkak suya ihtiyaç var.
Doğru.
Ama bakıyorsun yeterli miktarda su olmayınca, yağış olmayınca, kar yağmayınca Biz küçük sulamalarla ilgili açık söyleyeyim Artvin'de, Giresun'da, Ordu'da, Samsun'da, Tokat'ta, Amasya'da, Çorum'da küçük sulamalara destek vermeye başladık.
Tabii. Evet.
Normalde işte bu sulamaları daha çok Çorum ve Amasya, Tokat ekseninde düşünüyorduk.
Evet.
Ama artık sahil illerimizde, Samsun'da olsun, Ordu'da olsun, Giresun'da olsun ve Artvin'de olsun iç bölgelerde sulamalarına destek veriyoruz.
Sahil destek var.
Yani bu küresel ısınmadan, iklim değişikliğinden bütün bölgeler etkileniyor.
Evet. İklim değişikliğinden dolayı. Evet.
Bu etkilerin aza indirilmesi ve tarımdaki aksaklıkların olmaması için küçük sulamalara destek verdiğimizi burada ifade etmek isterim.
Evet, evet.
Tüm Sivil Toplum Örgütleri Konfederasyonu Genel Başkanı olduk 1,5 ay evvel.
Evet.
Tabii Türkiye'mizin en önemli sivil toplum örgütlerinden bir tanesi konfederasyon.
Tabii.
Birçok federasyonun, derneğin, vakfın bağlı olduğu, olabileceği bir platform bu.
Bağlı olduğu. Evet.
Üst platform.
Üst platform.
Rahmetli Hasan Ekşi ve şu anda İstanbul Milletvekilimiz, Giresunlu hemşerimiz Hasan Turan'ın da beraber kurdukları önemli bir konfederasyon.
Evet.
Önemli projelerimiz var, önemli hedeflerimiz var. İllerle ilgili, kurumlarla ilgili, bölgesel, hatta ülke dışında da organizasyonlarımız olacak. İşte ayın 27'sinde bir aksilik olmazsa Kıbrıs Cumhurbaşkanlığı ile, Doğu Akdeniz Üniversitesi ile Kıbrıs'ın jeopolitik konumu ve geleceğiyle ilgili önemli bir çalışma var.
Önemli toplantılarınız olacak. Toplantı yapıyor.
Bu çalışmaya da biz destek veriyoruz. İnşallah bu konuyla ilgili süreç içinde hem ordumuzda, çevre coğrafyada hem ülkenin farklı illerinde çalışmalar yapacağız.
Evet.
Tabii 2002 yılına biraz geri döndüğümüzde bu ülkede milli gelir 3600 dolar seviyelerindeydi.
Evet.
Şimdi bugün 15.000 dolar seviyelerinde bir milli gelirden kişi başına düşen paydan bahsediyoruz.
Evet.
Gelinen nokta çok önemli mi? Çok önemli.
Evet.
Neden? Ekonomik olarak büyüdük. Refah seviyemiz arttı. Üretimimiz arttı. Daha çok yolumuz var mı? Var.
Evet.
Onu görüyorum.
Tabii.
Ama maalesef dünyada olanlar, ülkemizde olanlar her yeri etkiliyor.
Evet. Orta Doğu'da olan can.
Bakıyorsunuz Suriye'de savaş, Irak'ta savaş, İran'da kısmı kapalı bir kutu, kapalı bir toplum yapısı var.
Suriye. Evet. Savaş. Evet. Tabii. Doğru. İsrail'in Gazze'de yaptıkları.
Yukarıya doğru çıkıyorsunuz işte Rusya ile Ukrayna'da savaş.
Tabii. Evet. Ukrayna. Savaş.
Yakın tarihe kadar Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir sıkıntı vardı, savaş vardı.
Evet. Tabii. Doğru.
Yine batıya gidiyorsunuz, Bulgaristan kapalı bir kutu, kapalı bir toplum.
Evet.
Yunanistan ekonomik savaş var.
Tabii.
Daha aşağılarda iniyorsun, Lübnan, Filistin, İsrail savaş halindeler. Ya bu coğrafyada güven limanı Türkiye.
Doğru.
Ve bu yapı bize ciddi bir sorumluluk veriyor.
Misyon yüklüyor. Tabii.
Bu sorumluluğu da yerine getiren Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı'ndaki var olan büyüklerimiz, siyasi yapı buna yön veriyor.
Evet. Doğru.
Ve bugünlere kadar geldi. Hani derler ya, bu ülkenin kaptanı Recep Tayyip Erdoğan. Yani Cumhurbaşkanımız olarak 22 sene, 23 senelik iktidarda önemli işler yaptı.
Evet. Evet.
Tabii dedi ki yaşanan coğrafyadaki her türlü olumsuzluk sizi ekonomik olarak etkiliyor, yansıyor.
Tabii zorluklar yansıyor.